Arkadaşlar merhabalar. Ya böyle güzel bir saat geçti elime de. Ee, Çin'den söylemiştim, yeni geldi. Çok da hoşuma gitti, şaşırttı da beni. Ee, sizinle paylaşayım dedim. Şimdi bu saat Olevs diye bir marka. Ee, Çin markası. Yani öyle çok kaliteli olduğunu düşünmüyordum açıkçası. Yani saat e, düzgün tutmayabilir, zaman sapması çok olur falan diye hesap etmiştim ama çok da uygun fiyatlı çünkü. Yani şu an işte Mayıs iki bin yirmi üçteyiz. Ee, ortalama bin beş yüz liraya falan mal oldu. Gümrüğü, algısı, vergisi dahil. Otomatik bir saat. Ama ilginç olan çok fazla özelliğin olması. Artı hem otomatik hem böyle sesi duyabiliyor musunuz bilmiyorum ama kurumalı olması. Yani elle de kuruma yapabiliyorsunuz. Şimdi bu saatin özelliklerinden de kısaca bahsedeyim size. <clears throat> Yani kürdanım olsaydı daha iyiydi ama bakın şurada ay şeklindeki ayın kaç olduğunu gösteriyor. Takvim yani. Böyle otuz bire kadar. Ee, şu mehtap işte gündüz olduğunda güneş, gece olduğunda ay ve yıldızlar çıkıyor. Ee, oradaki kol yirmi dörde kadar sayıların olduğu yer, şu yuvarlak yer A M P M. Yani gece gündüz. Hem o hem o gerek var mıydı bilemiyorum ama adamlar koymuşlar. Mekanizma çok güzel bir mekanizma, ben çok beğendim. Bu haftanın günü İngilizce olarak var. Bazı modellerinde bunlar sayı olarak geliyor. Hani uluslararası olsun diye, her dilde uyumlu olsun diye. Ben onları beğenmiyorum. Ee, İngilizce olması yeterli benim için. Şunu ilk defa gördüm açıkçası. Ben daha önce başka saatte görmemiştim. otuz dakika sayacı. Yani bu normal otuz dakikada bir tur atacak şekilde dönüyor. Gerekli miydi bilmiyorum, ne işe yarar hiçbir fikrim de yok ama Çinli kardeşlerimiz koymuş. Burada iki bin yirmi üçü görüyorsunuz. Ee, tahmin edebileceğiniz gibi yıl. Yalnız o, e, sanırım, e, daha tabii bilemiyorum ama büyük ihtimalle otomatik atmıyor. Yani onun sol tarafta birazdan göstereceğim bir düğmesi var. Oradan atacaksınız onu. Ayı da bilmiyorum. Ayın otomatik atma ihtimali olabilir. Eğer o da otomatik atarsa pes diyeceğim artık. Yani böyle bir mekanizma, e, bu fiyatı nasıl olabilir diye. Çünkü dediğim gibi zaman sapması yok gibi. Yani çok düşük makineye takmadım daha ama tahminim günlük artı eksi on anca vardır. Bilemedin yirmidir. Yani öyle dakikalarca falan bir sapma yok ki ben öyle bekliyordum. Yani alırım, koleksiyonun bir yerine koyarım diye düşünüyordum. May, Mayıs ayı. E, bu ay göstergesi de burada. Yani şunu bilen varsa yorumlara yazabilir. Ben bilmiyorum bir otuz dakika ne işe yarar. Yani hiç, benim hiçbir şeye yaramaz açıkçası. Böyle bir saat.
Tepemiz burada. Ana tepe bu. Şu e, şeyi ayarlıyor arkadaşlar. Şuradaki ayın kaçı takvimi ayarlıyor. Ayın gününü. Şu yanlış hatırlamıyorsam ayı ayarlıyor. Şu. Şurada da iki tane gizli düğme var. Bu Velotralarda falan hani resetlemeye yarayan tuşla aynı tip olarak. Buna bastığınız zaman bu yılı ayarlıyor. iki bin yirmi üç. Şey çevirirken bakmadım. Keşke baksaydım. E, kaça kadar yapmışlar? Çünkü bu neticede dijital bir saat değil. Disk var içinde. Yani belli bir limiti vardır. Kaçtan başlıyor, kaçta bitiyor bilmiyorum ama tahmini iki yüz otuz, şey iki bin otuz otuz beşlere kadar vardır diye düşünüyorum. Bu o. Şu da o ne? Hakikaten ben o neydi ya? Ha, o da şey. Haftanın günü. Onu ayarlıyor. Şu alttaki. Bastıkça bunu değiştiriyorsunuz. O, onun, yani bu düğme olması sizi yanıltmasın. Sadece kolay ayar için. O atıyor. Dün Thursday'deydi. Bugün Friday'de. Ee, onu attığını gördüm. on birden on ikiye geçti. O da otomatik. Sadece benim aklımda olan iki bin yirmi üç yani yıl ve May. Mayıs ay göstergesi. Onlar şuradan ve şuradan e, işte ayda bir, yılda bir elle ayarlamak gerekiyor olabilir. Casio'nun da mesela Edifice serisinde bir saatinde var. Dress Watch'la. Onda da elle ayarlanıyordu ki o quartz bir saat olmasına rağmen e, motor da vardı herhalde onda, motorlu bir saatte. Ama yine de elle ayarlanıyordu. Yani bu da büyük ihtimalle elle ayarlanıyordur. Çok problem değil. E, mekanik bir saat olduğu için perpetual yok. Ama çok güzel. Altı camlı. Şöyle ışığı ayarlayabilirsem. Renkli bir cam var altında. Ben o dikkatimi çekti. Hoş. Yani bu renk camdan kaynaklanıyor. Metal büyük ihtimalle normal krom rengi. Olevs şeyi var. Amblemi ve yazısı var. Ya bir türlü ayarlayamadım ya. Şöyle. Heh. Benim gördüğüm de sizinki farklı olduğu için. Bakın böyle. Şu şeyi de göstereyim size. Dönerse şayet. Burada. Yani çok hoş bir saat ya. Yani bu paraya bunu nasıl mal ettiniz de sattınız? Enteresan olan bir de kayışın ya kordonun diyelim böyle kilitleniyor olması, bilezik. Yani çok ilginç, çiftli böyle buradan kilitli. Kolda çok iyi duruyor. Vallahi şaşırdım kaldım ben. Bu renkleri de var. Mavisi var sanırım. Beyaz. Şöyle. Mavisi, beyazı, siyahı var. Yeşil falan da vardı. Onlar bu modelde miydi, diğer modellerde miydi hatırlayamadım. Vallahi çok iyi bir saat arkadaşlar. Ben beğendim. AliExpress'ten aldım. Yani denk getirebilirsiniz. Siz de alın. Boyutları az değil. Hatırlamıyorum ama kırk küsurlarda olması lazım. Size neyle kıyaslayabilirsiniz? Bir, bir dakika, bir saat bulmaya çalışayım.
Mesela Edifice'lerden bu şununla kıyaslayabilirsiniz. Aşağı yukarı şeyle aynı. Bu A beş yüz D B. A beş yüz D B ile hemen hemen aynı. Oradan kıyaslayabilirsiniz. Casio Edifice A beş yüz D B. Bu da var ya, çok iyi bir saat. Bunu ben alalı neredeyse on sene oldu. Ee, bu Tafsolar bir saat. Yani çok iyi ya. Bundan ikinci artık üretilmiyor da ikinci el falan bir yerde bulursanız alın derim. Bu daha servis yüzü görmedi. Çok iyi bir saat. Yani bir defa yolladım. O da e, ben çok fazla hani sıcak soğuk farklı iklimlerde gezmem gereken bir dönemdeydi. Buğu yaptı içeride farktan dolayı. Dubai'ye gidiyorsun, ayrı buğulanıyor. Gdansk'a gidiyorsun, Polonya'ya ayrı buğulanıyor birden bir yere çıkınca. O zaman bir gönderdim servisi. E, Ersa saat biliyorsunuz servisi Casio'nun. Oradaki arkadaş şey dedi, ya bu güzel bir saat, bunu açmasak falan demişti ama ben dedim yok abi, ben günlük kullanıyorum bunu. Hala da günlük kullanıyorum. üç beş senedir seyahat de etmiyorum gerçi. O ara göndermiştim. Sadece onun için servise gitti. Daha onuncu seneye yaklaştı. Herhangi bir pil değişimi vesaire de istemedi. Tafsolar. Çok güzel arkadaşlar. Yani ikisini de günlük kullanacağım. Bunu dress watch olarak kullanacağım işe giderken falan. Bunu da işte diğer zamanlarda kullanıyorum zaten aktif olarak. Hatta dur bir tane daha saat göstereyim ben size. Size bir tane de bak, bu yeni geldi sayılır. Atomik göstereyim. Bu T C D Demiryolları. Ya ben çok beğeniyorum bu saatleri ya. Bunlar korumalı mekanizma. Yanlış hatırlamıyorsam E T A mekanizma var içinde bir de. Atomik. Bir de bu siyah kadran. Yani bu after falan değil arkadaşlar. Orijinal siyah. Ee, kolay göremeyeceğiniz bir saat. Hazır denk gelmişken bunu da göstereyim. Arka kapakta göstereyim size. Bir saniye. Arka kapakta orijinal. Şöyle. T C D'de Türkiye Cumhuriyeti Devlet Demiryolları tren reis şeyi, kabartması falan her şey var. Çok çok iyi bir saat. Koleksiyondan çıkmaymış. Bana bir sevdiğim bir arkadaşım temin etti sağ olsun. Sahibi yani o koleksiyoner e, savcı mıymış, hakim miymiş, avukat mıymış tam bilemiyorum, hukuk işinde, sektöründeymiş ama ondan çıkma. Eğer <laughs> izliyorsa saat bende güvende, hiç merak etme. on numara beş yıldız koleksiyonumun bir parçası. Daha başka saatler de gösterdim size arkadaşlar da bu saatin amacı sadece şu. Olevs. Şey, bu videonun amacı pardon. Bunu göstermek. Bir bakın. Ben pek saat videosu atmıyorum. Ta yıllar önce başka bir Casio'ya atmıştım. Herhalde A bin R B'ye atmıştım. Red Bull koleksiyonu özel bir saatiydi o da.
Yani bu, bu çok hoşuma gitti de ondan size atayım dedim. Bir bakın, beğenin, izlerseniz ben diğerlerinden, koleksiyonun diğer parçalarından size gösteririm. Böyle yani hoş, bütün fonksiyonları çalışıyor. Yani çalışmayan hiçbir fonksiyon yok. Ee, Çinlilere ben çok güvenemiyorum aslında ama e, her zaman söz verdikleri gibi saatler göndermiyorlar. Ama son zamanlarda ben mesela outdoor saatler de aldım oradan. Ee, mesela North Edge alıyorum. Birkaç tane aldım. Oğluma da aldım hatta. Çok iyi arkadaşlar. Öneririm. Pusulası, termometresi, işte altimetresi, hava tahminleri falan hepsi var. Çok iyi North Edge. Bir de şey aldım. Sunroad galiba. Sunroad da çok iyi. Beğendim onu da. Onun ekran kalitesi biraz daha iyiydi. Daha bir grafik ekranı vardı. Bir de onda balık için tavsiyeler de var. İşte balığın şeyine göre. İşte üç üzerinden mi galiba, dört üzerinden mi? Ne kadar çok balık varsa <laughs> o kadar balığa uygun anlamında. Çok hoş saatler. Onlardan da öneririm. O, o şey de içeride galiba, şu an burada yok. Ayrı bir zaman onu ben çeker atarım size. Bu Olevs iyi. Ben beğendim. Zaman sapmasına hala bakıyorum. Yeni geldi daha ama dediğim gibi makineye de henüz bağlamadım. Ee, ama on saniye on beş saniye geçtiğini sanmıyorum. Yani çok iyi. Çok iyi bir saat. Bundan alın arkadaşlar. Çok hoş. Bunun e, deri e, kayışlı olanı da geliyor. Komple beyaz olanı da geliyor. Böyle sarı beyaz olanı da var. Ben bunu beğendim ki fotoğraflarda göründüğü kadar güzel. Çok hoş. Bu Olevs firmasının Amerika'da, Dubai'de, İngiltere'de, e, İtalya'da galiba, sanırım Roma'da, e, farklı farklı ülkelerde, iyi ülkeler, yani gelişmiş Avrupa ve Amerika ülkelerinde e, mağazaları olduğu, zinciri olduğu yazılı doğruysa. Türkiye'de yok. Ben görmedim. Türkiye'de yok derken yani hepsi burada da orada burada yurt dışından saat diye satılıyor sanırım ama e, bir bayilikleri, bir servis ağları, bir şeyleri yok. Yani burada bir sıkıntı yaşanırsa nereye gidilir, ne yapılır bilmiyorum ama e, bu paraya kuars bir saat bile, bugün çok markalı olmayan kuars bir saat bile almak mümkün değil. E, bin beş yüz lira nedir yani? Otomatik ve bu kadar özelliği olan bir e, saat. İnanılmaz yani. Yani şu atomiği alırsınız anca bu paraya. Belki alamazsınız bile yani. Sanmıyorum şu atom. Ben zaten bunu beş binde verseler vermem de. Şu atomik piyasada zor. bin beş yüz iki bin bandında yani denk getirmek lazım bin beş yüze. Şu iki saat nasıl bir olur ya? Biri olamaz. Biri sıfır, biri bilmem elli yaşında. Tamam, bunun koleksiyon değeri var. Ete makine var içinde falan ama yani özellik olarak kıyaslasanıza. Yani şuna bak, ne, ne özellikler var. Hepsi aktif. Çok iyi bir saat arkadaşlar. Bu Olevs alınır.
Benden size tavsiye. Tamam. Başka bir, dediğim gibi siz bir bakın, inceleyin, izleyin. Ben izlenmeleri takip edeceğim zaten. Biraz izlenme olursa ben size koleksiyonun diğer parçalarından da bir şeyler gösteririm. Eski saatlerden Kralinalara bakarız, Cortebertlere bakarız. Ne bileyim ben Vialux'lere bakarız, Omax'lara bakarız. Bak Omax'ta çok iyi saatler var gelecek. Benim elimde olanlar da var. Onlara da bakarız. Görürüz koleksiyonumuzda neler var. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.